Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk olarak ne oynayalım? Easy Obby mi? Ultimate Easy Obby mi? Hero Brawl mu yoksa güçlenme oyunu mu? Bence Ultimate Easy Obby. Arkadaşlar yani çok kolay oynadım ben bunu, çok kolay. Bir kez bile ölmedim. Girelim. Neden böyle düz oluyor bilmiyorum. Düzeltmeye çalıştım ama olmadı. Banana Studios. Banana lan. Banana banana. Banana Studios. Adı üstünde banana. Aa, oldu, ters çevrildi. Vallahi ters çevrildi. Şimdi arkadaşlar bir saniye bekler misiniz? Arkadaşlar geldim ama geri düz olmuş. Aha be. Eh ters çevrildi şöyle ya. Bir mi? Oğlum ben geçmiştim burayı. Görüyorsunuz altı kolay. Görüyorsun. Arkadaşlar bir saniye geriden. Geldim arkadaşlar. Üç aşama. Bir kez bile olsun ölmedik. Arkadaşlar yorumlarda kaç tane öldüğümü bilen kişiye yorumuna kalp atacağım. Sayın bakalım. Ben içimden sayıyorum. Böyle böyle. Evet. Sayın öldüğüm, ne kadar öldüğümü. Arkadaşlar yani şey, ah lan önüme bakmadım. Önüme bakmıyordum arkadaşlar oynarken. Sizle konuşuyordum. Aynen buraya gidiyor. Oh my god. Sayın bu arada onu da az önceki de. Şöyle. Arkadaşlar yağmur yağıyor. Sizin orada nasıl ya? Benim skinim böyle değildi. De. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Ufak bir talihsizlik yaşandı. Siz görmediniz tabii ki de. Video dışı. Arkadaşlar elli aşama var. Diğer Easy Obby'de oh oh. Oh. Nasıl lan? Oha. Burayı geçemeyen insan yoktur. Burayı geçemeyen noob'tur arkadaşlar. Noob. Ben geçtim. Demek ki noob değilmiş. Burayı da geçemeyen adam yoksa yani. Noob. Ah, burası zor kardeş. Ah. Ah.
Neyse. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar burada böyle. Sonra böyle. Ve böyle geçiyor. Geçe... Lan nasıl? Ezberimde durması lazım. Ezberimde durması lazım. Böyle. Böyle. Ve böyle geçtik. Lan ne oluyor? Yes. Yakınlaştır. Burayı geçemeyen de insan noob'tur. Şu anda ben kaç tane şey yaptığımı unuttum. Öldüğümü. Hayır arkadaşlar. Odaklandım. Fazla odaklandım. Ne? Ne vur? Aa. Şu ne be? Şu aşama atlanın. Neyse. Satın nasıl alalım? Robux'umuz yok. Aha geldik. Ah, bundan, ondan değil bu. Yes be. Burayı geçemeyen insan yoktur be. Evli yani noob'tur burayı geçemeyen. Ah, ölüyordum. Arkadaşlar yağmur yağıyor. Dışarıda çekiyorum. Ben bu uygun bir yer bulayım. Tamam arkadaşlar, uygun bir yer bulduk. Gidiyoruz. Ultimate easy dememişler boşuna arkadaşlar. Aklıma güzel. Ha, biz buradan geçtik mi? Geçmiş. Arkamız var. Aklımda bir güzel hainlik var. Ama söylemeyeceğim. Aa, İlla ki üste mi çıkıyor bu? Alta gidiyor mu? Aa yok. He he. Hey. Em, em. Atlayamıyoruz ki. Şuraya varınca atlayacağım arkadaşlar. Şu aşağıya atlayacağım arkadaşlar. Altımızda. Av bizi götürüyor. Kaygan yer burası. Geçelim düz şöyle. Bir saniye. İyi gidiyorsun. Teşekkür ederim kardeş.
Şimdi arkadaşlar. O o o. Uhu. Çok güzel. Şimdi ah bitiş. Ha, orası başlangıç mı bitiş mi? Ha, başlangıç. Bitiş neresi? Aha, gördük bitişi. Al. Yarısını geçtim. Aa, teşekkür ederim. Gerçekten yarısını geçtik bu arada arkadaşlar. Ah lan, hayaletlerin üzerinden geçince yere düşmüyoruz. Gidelim gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Orta tut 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 tut. Zıpla zıpla zıpla. Kar Aa, gidemiyoruz. Burayı geçemeyen noob'tur diyorum. Abi burayı nasıl geçemezsin ki? Buradan, aa buradan geçiliyor. Aslında burası bir daire. Ortası boşluk değil. Arkadaşlar sadece sarıda yürüyeceğiz bu arada. İlk bastığımız yere. Yoksa buraya basınca. Lan! Ah bak bak. Gördünüz değil mi? Böyle oluyor. Neyse. Yarısını da geçtik. Hepsini öldür diye bir tane buton var ama Robux'lu. Zıplamamıza bile gerek yok. Düz yürüyoruz. Burayı da aynı. Şöyle yapalım. Aşağıya gitmemiz gerekmiyor. Biz orayı geçtik. Ah! Uzun süredir ölmüyordum neyse. No, no, no. Helikopteri satın alırsak direkt uçardım ben be. Burayı ben nasıl geçemedim Allah aşkına. Aa, sana ne be? Ha, bu bir oyuncuymuş. Lan bir, bu bir oyuncu gerçekten. Aa lan orada boşluk mu vardı? Neyse.
Uzun süredir konuşmuyorum, odaklandım çünkü. Düz git. Zıplamana bile gerek yok. Düşüyorsun gibi oluyor ama işte düşmüyorsun. Nant, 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 nant. Yağmurun sesini duyun. Çoğaldı. Düştük. Ablam bir ses çıkarmış olabilir. Lan biz buraya geçtik. Mavi, yeşil, bu. Aa, o kırmızı. Mavi, yeşil, pembe, kırmızı, mavi. Vallahi doğru çıktı. Nasıl ya? Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ya yok olmuyor ya. Abi Ultra Ultimate lan nasıl lan? Bir an böyle spawn olunca buradan geçeceğim sandım. Ben harbi kafayı yedim ya. Gitti kafa, beyin gitti. Ne o, o. Şuradan şuraya zıplama mesafesi. Keşke. Geç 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 geç. Düz yürüyoruz. Düz yürüyorum şu anda. Bu arada yaklaştık. Sadece üç aşama kaldı, evet. Aa, sadece yürüdüğüm yerden gitmem lazım. Doğrudu. Unuttum la. Gittim gittim. Kırmızıda gitmem lazım. Bu yüzden böyle yapacağım. Az önce bir şurada hainlik düşünüyordum buraya zıplamayı.
Evet, beyaz şeylere değersek gördüğünüz gibi ne oldu? Dönt, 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 dönt. Aa! Aa! Ya! Beş aşama kaldı. Düt, düt, düt. Düt, düt. Ya nasıl olabiliyor arkadaş? Ben burayı hiç ölmeden geçmiştim ama bir kere. Düt, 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 düt. Bak ya yeşili uzaklaştırmışlar gibi mi? Nasıl geçemiyorum ben ya? Bakın arkadaşlar. Sarıda. Ha. Şöyle. Ha. Şöyle bir şükür. Tut. Tut. Beyaz ışını. Ne güzel bir şey. <laughs> Aklıma böyle yapacağım lan. Yeter. Aa. Şu anda gökyüzünde. Abi böyle daha da noobça oynuyoruz. Düt. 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 Ah. Ah. Hayır. Sakın şuna dokunma. Dokunma. Yes. Az kaldık, az kaldık, az kaldık. Sadece dört aşama. Hatta bunu saymazsak üç aşama. Ee, aa! Hareket edemiyorum. Aa! Aa! Yok abi, F beş almayalım biz. Yağmur iyice çoğaldı. Lan ne oluyor? Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Üç aşamaya geçemiyorum. <laughs> Geçtik. Euzubillahimineşşeytan. Adama bak. Silah satın almış. Lan git lan, ben seni geçeceğim, ben seni geçeceğim, ben seni geçeceğim, ben seni geçeceğim. Hadi vur beni, vur beni, vur beni. Aa, hızlı geçme yeri. Oo lan.
Başardık. Tebrikler. Çok güzel. Buradan istediğimiz skin'i alabiliyoruz. Ben bunu olmak istiyorum. Böyle olmak istiyorum bu. Böyle. Bu arkadaşlar ben sarıyı çok beğendim. Yeni bir ekipman açılıyormuş. Oo. Hızımızı arttırabiliyoruz şurada. Oha! Gittiğimiz yerden alev oluyor. Bunu yapınca hem böyle oluyor. Oo, bunu yapınca da olmadı bunda. Bunda niye etki etmedi lan? Heh, etti. En güzeli bu. Köpek ne yapıyorsun lan? Yanıma köpek geldi. Bu ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor la bu? Gökkuşağı yolu. Aa! Ben o zaman Lucky Block'un üstüne çıkayım. Minecraft'ta oluyor bu Lucky Block. Hayır. Ya. Gökkuşağı yolunu bırak. Aa, sıkıştık burada. Çok güzel. Aa, nasıl öyle geldi? Arkadaşlar kendimizi kıstık yanlış. Aa, no. Kurtarın beni. Neyse arkadaşlar bu tur bitti. Ah yok, gitti gitti. Tamam, gitti gitti. Gitti gitti gitti. Yok şu yolunu bırak. Burada yüz yüz yapınca ne oluyor? En baştan spawn olmuyoruz. Tabii ki de her zamanki gibi ellide atak helikopteri. Şimdi biz Einstein. Oo. kırk iki saniye. Şöyle elli yapalım hızımızı lan. Dönün.
Arkadaşlar hızımızı şuradan biz bir yüz yapalım da. Nananant, nananant. Gelin lan yarışa var mısınız kardeşler? Einstein'ım ben. Aa, alev şeyini alalım. Al al al. Heh, tamam. Böylece daha havalı olacağız. O ne oldu? Oh, oh. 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 Silah satın aldım. Silah mı gitti? Gitmedi. Arkadaşlar bakın şimdi. Bulduk ya. Şimdi hızımızı yüz yapalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah yapalım. Yeni oyun. Hızımız kalacak mı peki? Hızımız kalacak, kalmayacak bence. Çünkü başka yere gittik. Skinimiz de kalacak. Didn't. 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 Golden Man. Bitcoin. Arkadaşlar biz P U B G oynayacaktık. Live. Live. Aa, Süper Hero oynayabiliriz. Bu çok iyi olur. Süper Hero daha iyidir. Süper Hero da çok güzel. Yine köpecik geldi. Köpecik. Arkadaşlar köpek çok tatlı ya. Ya ama kene var kulağında. Ne? Yaklaşma bana. Banana.
Yaklaşma lan bana. Ay, kulağındaki keneyi gördüm arkadaşlar. Ay, yaklaşma lan bana. Bana ne lan? Arkadaşlar neden olmuyor? Köpekten korkmuyorum, kene gelecek diye korkuyorum arkadaşlar. Köpeği severim de normalde. Kulağında kene var işte. Dırın, dırın. Neden böyle oynayamıyoruz biz burada? Ne olsun? Arkadaşlar siz sanırım Flash'ın tadını bilmiyorsunuz. Flash'ın gerçekten tadını bilmiyorsunuz. Bunu kullanınca bakın ne oluyor şimdi. Lan neden olmuyor? Lan alo. Lan neden olmuyor? Abi. Yazık oldu Flash'a. Hı? Oo. Lan ne oluyor? Lan, lan ne oldu? Hareket edemiyorum. Ee, yok. Ekran gitmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ekran çıkmıyor. Çıkın. Leave. Leave. Hero Brawl maalesef çıktım. Siz P U B G bilmiyorsunuz. P U B G çok güzel bir oyun. Kim dilde bunu Arapçaya çevirdim. Aha, Map Simulator. Tablette oynuyorum ben bunu. Ama şu anda annemin telefonunda. April hangi aya doğru geliyor? April. Mart ayında. Evet, Mart ayında yapmış. Aha böyle. Aa, bu tavaş, bu tarafta havuç var. Bu tarafta boks torbası. Hadi dövüş boks torbası. Lan.
O taraf sıralama. Hadi sıralama. Leaderboard. Ne? Ben en sonu en sonuncuyum aynen. Arkadaşlar benim diğer hesabımı görseniz lan. Evet, bir kilo olduk. Taraf gel. Taraf. Taraf. Kapat lan şurayı. Lan kapat. Aa, sniper. Sniper gel. Aa. Sniper gelse. Böyle bir hainlik yoktur. Aa, ben gizli geçidime neden gitmiyorum ben ya? Gizli geçtim arkadaşlar. <laughs> Şaşırdınız değil mi gizli geçit deyince? Burada biri beni göremez. En sonuncuyu görüyor musunuz? N Z L M otuz sekiz. Adam bir kişi öldürmüş. on kez ölmüş. Oh. Oha. İ. İ. Aa, nereye gidiyor bu? Öldürdüm. Lan nasıl ölemiyor? Arkadaşlar ölmemesi imkansız. Sniper tek atıyor. En sonuncu oldu. Arkadaşlar burada video bitsin mi? Hadi. Part ikide görüşürüz. Arkadaşlar video burada bitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.